Yanımızda bol ödüllü bir tabanca var. Canik'in ürettiği S F X Rival yılın tabanca ödülüne birden çok kez sahip oldu.
İsmi S F X Rival. Yarışma silahı olduğu için çok özel bir gezi var. Ayarlanabilir gezi mevcut. Yukarı aşağı ve sağa sola ince ayar yapabiliyorsunuz. Hemen burada beaver tail yani, e, kunduz kuyruğu kısmı var. Daha konforlu bir kavrama, kavrama açısı, e, almasını sağladık. Kabzanın, e, tetik korkulukla birleştiği nokta derinleştirildi. Bu şöyle göstereyim size. Parmağım gördüğün gibi buraya oturuyor, giriyor ve böylece, e, daha etkin bir kavrama sağlıyorsunuz. Görmüş olduğunuz iki tane pine bastırarak tık tık bastırdınız ve bütün silahın içindeki tüm mekanizmasını sökebiliyorsunuz.
Basit bir şekilde e, muadillerine göre fark yaratan özellikleri ne?
Öncelikle tetik. Canik dünyanın seri üretimdeki en iyi tetik mekanizmasını üretir. doksan derecede kırılıyor bakın. Geldi, şu an kavradı. Kırılma anı. Bu o kadar hızlı bir şekilde mükerrer atış yapmanızı sağlıyor ki yani hızlı atış yaptığınızda bam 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 tetik mekanizması size yardımcı oluyor. Hissiyat çok önemli. Tetik kırılma hissiyatı muazzam. Yabancılar buna hatta güzel bir isim vermişler. Super Crispy diye, çok çıtır diye bir isim vermişler. Bir diğer özelliği de muhteşem namlusu. Canik'in namlusu tüm silahlarında elli binden daha fazla namlu ömrünü standart halde sunmaktadır.